Hiç musluğu açık bıraktınız mı? Bir bardağı doldurdunuz mu ve içmek üzere olduğunuz şeyin gerçekten güvenli olup olmadığını merak ettiniz mi? Bu yaygın bir endişe ve ben de bir hastane hekimi olarak çalıştığım yıllarda defalarca bununla karşılaştım. Bir süredir musluk suyu içtiğimi itiraf ediyorum. Evet, hastanede bile şişelenmiş su yerine musluk suyunu tercih ettiğimi gören birçok insan tanıyorum. Bazıları kirleticilerin, ilaç izlerinin. Musluk suyunda bulunan hormonlar veya bakteriler zamanla bize sessizce zarar verebilir. Bazıları ise sadece lüks şişelenmiş maden suyuna güvenmemiz gerektiğini söylüyor. Peki susuzluğumuzu gidermek için musluk suyuna güvenmek gerçekten doğru mu? Bu korkuların çoğu internette duyduğumuz hikayelerden kaynaklanıyor. Yeraltı suyunda ağrı kesici veya antibiyotik izlerine dair paylaşımlar, mikroskobik plastik parçacıklar, hormonlar, nitratlar veya eski tesisatlardan kaynaklanan kurşun sorunları. Ve evet, yapılan araştırmalar bazı yüzey ve yeraltı sularında az miktarda ilaç kalıntısının tespit edildiğini doğruluyor. Tarımın yoğun yapıldığı bölgelerde nitrat seviyeleri daha yüksek olabilir ve bu durum gübre ve hayvansal gübrelerden kaynaklanan akışla ilgilidir. Peki bu gerçekten ne kadar tehlikeli? Örneğin Almanya'daki musluk suyu diğer ülkelerin maden suları veya sularıyla karşılaştırıldığında nasıl? Konuya girmeden önce şunu söyleyeyim. Hangi içeceği seçerseniz seçin, susuz kalmamak kesinlikle çok önemlidir. Hücrelerimiz, organlarımız ve vücut sistemlerimizin işlevlerini yerine getirebilmesi için yeterli sıvıya ihtiyaç vardır. Soru şu ki, musluk suyunun günlük sıvı ihtiyacınızı doğrudan musluktan karşılamanın rahatlığından daha fazla dezavantajı var mı? Almanya'da benim çalıştığım yerde musluk suyu en çok denetime tabi tutulan içeceklerden biridir. Bu bazılarını şaşırtabilir ama buna inanmak için sağlam nedenlerim ve bunu destekleyen birçok kanıtım var. Öncelikle dünyanın en katı düzenlemelerinden biri olan Alman içme suyu yönetmeliğinden bahsedelim. AB içme suyu direktifini takip ediyor. Ancak birçok açıdan bir adım daha ileri giderek bakteri, virüs, kimyasal ve fiziksel maddeler için kesin sınırlar belirliyor. Tedarikçilerin su şebekesinin büyüklüğüne bağlı olarak bazen neredeyse her gün olmak üzere düzenli olarak su testi yapmaları gerekmektedir. Endişe verici sonuçları da gizleyemezler. Rakamların yerel sağlık yetkilileriyle paylaşılması gerekir. Herhangi bir sorun yaşandığında derhal bildirilmeli ve su tedarikçisi derhal sorunu düzeltmelidir. Bu düzeydeki denetim, kağıt üzerinde musluk suyunun mutfak lavabosuna ulaşmadan önce katı standartları karşılaması gerektiği anlamına geliyor. Şimdi birisi diyebilir ki, kağıt üzerindeki vaatler kolaydır ancak gerçek dünyadaki sonuçlar farklı olabilir.
Doğru. Ancak Almanya'nın test sistemi tedarikçilerin yalnızca kendi ürünlerini test etmesine dayanmıyor. Bağımsız laboratuvarlar, dağıtım şebekesindeki birden fazla noktadan alınan numuneleri kullanarak su kalitesini test ediyor. Yani bir site bir şey gösterse bu hemen anlaşılır. Alman musluk suyunun güvenlik ve saflık açısından sürekli olarak en üst sıralarda yer almasının nedenlerinden biri de bu dışarıdan yapılan incelemedir. Aslında yaşadığım diğer ülkelerle, Güney Amerika, Rusya, Kanada kıyaslandığında orada musluk suyundan hep uzak durdum. Ama Almanya'da bardağımı musluktan doldurmaktan çekinmiyorum. Elbette hiçbir sistem mükemmel değildir. İçtiğimiz musluk suyunda az miktarda ilaç veya hormon bulunabilir. Bunun bir nedeni de insanların kullanmadıkları ilaçları tuvalete atma eğiliminde olmalarıdır. Bu su yollarına kadar gidebilir. Nitratlar ve pestisitler, özellikle tarımsal atıklardan kaynaklananlar, yeraltı sularına da sızabiliyor. Bu nedenle litre başına 50 miligram nitrat yasal sınırı vardır ve su arıtma tesisleri genellikle seviyelerin bu sınırı aşmamasını sağlamak için suyu karıştırır veya arıtır. Soru şu ki, bu kadar küçük miktarlar bize zarar verebilir mi? Çok sayıda araştırmanın ortak kanısı, bu son derece düşük konsantrasyonlarda acil bir tehdit olmadığı yönündedir. Bilim insanları mikro kirleticilerin uzun vadeli etkilerini araştırmaya devam etse de, Alman musluk suyunun tehlikeli olduğuna dair henüz kesin bir kanıt yok. Pek çok kişi sert suyun sağlığa zararlı olup olmadığını merak ediyor. Bu, su ısıtıcınızda veya duş başlığınızda beyaz, tebeşirimsi tortu bırakan su türüdür. Kireçli kalıntı, vücudun ihtiyaç duyduğu temel mineraller olan kalsiyum ve magnezyumdan gelir. Sert su atardamarları tıkamaz veya buna benzer bir şeye sebep olmaz, bu gerçeklikten çok efsanedir. Almanya'nın bazı bölgelerinde, özellikle Güneydoğu bölgelerinde su daha serttir, bu da her yudumda daha fazla mineral alacağınız anlamına gelir. Kuzeydoğu gibi diğer kısımlarda ise su daha yumuşaktır. Her halükarda Alman musluk suyu hala sıkı bir kalite kontrolüne tabidir. Akıllara gelen bir diğer soru ise maden suyunun daha sağlıklı olup olmadığıdır. Zira maden suyu ifadesi daha doğal ve hayat veren elementlerle dolu geliyor kulağa. Maden suyunun katı bir mineral dozu içerdiği doğru olsa da musluk suyu aynı zamanda kalsiyum gibi besin maddeleri de sağlar. Magnezyum, sodyum, potasyum, çinko ve hatta az miktarda demir. Bölgelere göre değişmekle birlikte bu önemli mineraller musluk suyundan da elde edilmektedir. Bazı marka maden sularında belirli minerallerin konsantrasyonu daha yüksek olabilir ancak bu tek başına onu sağlık açısından üstün kılmaz.
Bir de pazarlama faktörü var. Maden suyu şirketleri ürünlerinin çok özel olduğuna, muhtemelen bozulmamış bir dağ kaynağından çıkarıldığına inanmanızı isterler. Ancak bu biraz pazarlama hilesi olabilir. Hatta maden sularında musluk suyu olarak etiketlenmiş olsaydı testten geçemeyecek, izin verilen eser miktarda maddeler bile bulunmaktadır. Maden ve sofra suları yönetmeliğine göre şişelenmiş sular, musluk suyunda kesinlikle bulunması yasak veya sınırlandırılmış bazı maddeleri içerebilir. Çevresel yönü de göz önünde bulundurmak isteyebilirsiniz. Maden suyunun şişelenmesi, taşınması ve soğutulması lojistiği, evinizde kullandığınız sudan çok daha fazla kaynak tüketebilir. Ülke çapında ağır kutuların taşınması önemli miktarda karbon ayak izi yaratıyor. Ve plastik atıkları da unutmayalım. Bazı maden suları cam şişelerde satılsa da büyük bir kısmı hala plastikten üretiliyor. Bu da bugün dünyanın her yerinde gördüğümüz kirliliğe ve korkunç mikroplastiklere katkıda bulunabilir. Şişeler sorumlu bir şekilde atılsa bile plastik çoğunlukla tamamen ayrışmıyor veya yalnızca kısmen geri dönüştürülüyor. Musluk suyu ise ambalaj gerektirmediği için neredeyse sıfır atık üretiyor. Eğer maden suyunu tercih ediyorsanız, mümkün olduğunca cam şişedeki suları tercih etmenizi öneririm. Plastik, özellikle şişeler güneşte bırakıldığında veya tekrar kullanıldığında suya mikroskobik parçacıklar sızdırabilir. Ben şahsen içme kolaylığı ve çevresel faydaları nedeniyle öncelikle musluk suyunu tercih ediyorum, ancak bazen filtreliyorum. Sağlığım konusunda endişelendiğimden değil, Almanya'nın su düzenlemeleri dünyanın en iyilerindendir. Ama iyi bir filtrenin tadı nasıl iyileştirebileceğini ve suyu tam istediğim gibi nasıl soğutabileceğini sevdiğim için. Filtrelerin kendisi bile iki ucu keskin bir kılıç olabilir. Birçok kişi gelişmiş filtreleme üniteleri takıyor ancak bunların düzenli olarak temizlenmesi ve kartuş değiştirilmesi gerektiğini unutuyor. İhmal edilen bir filtre, bakteriler için mükemmel bir üreme alanı haline gelebilir ve tüm amacı boşa çıkarabilir. Musluk suyundan daha kötü bir su ile karşılaşabilirsiniz. Bazı filtreler aynı zamanda yararlı mineralleri de yok eder. Dolayısıyla suyun besinsel faydalarını arıyorsanız, bazı sistemlerin neredeyse her şeyi yok ettiğini unutmayın. Sonuçta çok düz, mineral içermeyen bir sıvı elde edebilirsiniz. Evinizin borularında kirletici maddeler olduğundan şüpheleniyorsanız, özellikle de binanız 1970'lerden önce inşa edilmişse. Kurşun borular hala yaygınken ev sahibinizden veya yerel yetkililerden suyunuzu test etmelerini isteyin.
Yüksek kurşun içeriği özellikle çocuklar ve hamile kadınlar için gerçek bir sağlık riski oluşturabilir. Yeni binalardaki bakır veya plastik borular, içme suyu kullanımına uygun oldukları varsayılarak çok endişe verici değildir. Boruların yapıldığı malzemenin de tadı etkileyebileceğini belirtmekte fayda var. Bazı kişiler bakırda metalik bir tat algılayabilirler ancak düzgün bir şekilde monte edilirse bu genellikle sağlık açısından bir tehlike oluşturmaz. Bir diğer yaygın endişeye dönelim. Su arıtma süreçlerine sızabilen mikroplastikler veya ilaç kalıntıları. Modern Alman su tesisleri gelişmiş filtrasyon kullanıyor ve bu parçacıkların seviyeleri çoğu zaman neredeyse tespit edilemiyor. Suda antibiyotik veya hormon kalıntılarına ilişkin haberler genellikle aşırı veya en kötü durum senaryolarını vurgulayan başlıklarda yer alıyor. Günlük testlerde bu maddeler o kadar düşük seviyelerde ortaya çıkıyor ki, bilimsel görüş bunları güvenilir bir tehlike olarak görmüyor. Ayrıca günlük hayatımızda zaten birçok çevresel eser, elemente sıklıkla maruz kalıyoruz. Kullandığımız ürünlerden soluduğumuz havaya, yediğimiz yiyeceklere kadar. Olaylara perspektif kazandırmak için çoğumuzun düzenli olarak ilaç kullandığını insanlara sık sık hatırlatıyorum. Baş ağrısı için hafif bir ağrı kesici veya kronik bir hastalık için reçeteli bir ilaç olarak. Vücut bu maddeleri belirli dozlarda işler. Su kaynaklarına çok küçük miktarlarda karıştığında ve binlerce litre su içinde seyreltildiğinde konsantrasyon çoğu zaman algılanabilir bir biyolojik etki yaratacak kadar küçük olur. Bununla birlikte şunun farkında olmak yine de önemlidir. Arta kalan hapları asla lavaboya atmayın. Bunları su sistemine karışmaması için uygun şekilde bertaraf edin. Bir diğer sık sorulan soru ise sıcak mı yoksa soğuk su mu içmeliyim? Benim alışkanlığım güne bir bardak ılık su ile başlamaktır. Çünkü aç karnına daha naziktir. Daha sonra hem ferahlatıcı olduğu için hem de metabolizmamı biraz hızlandırmak için daha soğuk suya geçiyorum. Soğuk su, vücudun sıcaklığı ayarlaması için bir miktar enerji harcamasına neden olabilir. Çok fazla kalori yakmıyor ama her küçük şeyin faydası var, değil mi? Ne kadar su içilmesi gerektiği konusunda ise genel bir kural günde 1,5 ila 2,5 litre arasıdır. Ancak vücut ağırlığı, iklim, fiziksel aktivite gibi faktörler bu miktarı artırabilir. Bazı kişiler vücut ağırlığının kilogramı başına 30-40 mililitre genel kuralını kullanırlar. Vücudunuzun sinyallerini dinleyin. Sıvı kaybı hızla yorgunluğa veya baş ağrısına yol açabilir. Masanızda bir su şişesi veya görünür bir yerde bir sürahi bulundurmak, düzenli olarak su içmeniz gerektiğini hatırlatacaktır.
Deneyimime göre suya erişim ne kadar kolay olursa onu içme olasılığınız o kadar artar ve sağlığınız için iyi olmayan şekerli alternatiflerden uzak durursunuz. Şekerli içeceklere gelince şunu vurgulayayım. Musluk veya şişelenmiş olsun, sade su, ilave şekerle dolu gazlı içeceklerden veya meyve sularından hemen hemen her zaman daha sağlıklı bir seçenek olacaktır. Yapay tatlandırıcı içeren içeceklerin bile dezavantajları olabilir. Lezzet katmak istiyorsanız suyu limon dilimleri, salatalık, taze nane veya sevdiğiniz herhangi bir doğal malzemeyle tatlandırabilirsiniz. Bu, hazır satılan aromalı sulardan daha ucuz ve daha lezzetlidir. Ayrıca bazen içerdikleri ek kimyasallardan ve tatlandırıcılardan da kaçınmış olursunuz. Zaman zaman insanlar suyun tadının nasıl olduğunu merak ederler. Musluk suyunuz garip kokuyorsa veya tadı geliyorsa, özellikle de sabahın erken saatlerinde su borularda bekledikten sonra musluğu birkaç saniye açık tutmak faydalı olabilir. Eğer suyun tadı hala güzel değilse, garip kokuları giderebilen basit bir aktif karbon filtresi kullanmayı düşünebilirsiniz. Ancak çoğu durumda, özellikle binada gece boyunca kullanılmamış eski tesisat varsa, kısa bir yıkama bile temiz su getirmek için yeterli olacaktır. Musluk suyunun güvenliği konusunda tartışmalar başladığında, genellikle sadece şişelenmiş suyu öneren bir grup insan vardır. İddiaları, borularda olası kirleticiler veya bakteri olma ihtimali etrafında dönüyor. Ve eğer su kalitesinin gerçekten düşük olduğu bir bölgede yaşıyorsanız, şişelenmiş su daha güvenli bir tercih olabilir. Ancak Almanya'da ve İsveç, İsviçre ve Avusturya gibi aynı derecede katı kurallara sahip ülkelerde musluk suyu genellikle istisnadır. Aslında evlerinde kaliteli musluk suyuna alışmış olan pek çok gezgin tatsız bir sürprizle karşılaşıyor. Daha düşük standartlara sahip bir yere gittiklerinde ve bir iki gün sindirim sorunlarıyla karşılaştıklarında. Bu, bazı ülkelerde çıtanın ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Örneğin, gübrelerin yoğun olarak kullanıldığı kırsal bir alanda yaşıyorsanız ve nitrat seviyelerinin yüksek olabileceğinden şüpheleniyorsanız, ters ozmoz gibi özel bir filtre kullanmayı düşünebilirsiniz. Ancak bu sistemlerin pahalı olabileceğini, önemli bakım gerektirebileceğini ve filtreleme sürecinde sıklıkla bir miktar su israfına neden olabileceğini unutmayın. Öncelikle gerçekten bir sorun olup olmadığını teyit etmek için test yapın. Aksi takdirde var olmayan bir soruna çok fazla para harcamış olabilirsiniz. Ayrıca ters ozmoz çoğu zaman yararlı mineralleri de yok ederek geriye çok saf ama mineral içermeyen su bırakır.
Tadı farklı olabilir ama mutlaka daha iyi değildir. Bazı insanlar suyundan akla gelebilecek her türlü kirleticiyi temizlediğine inanarak büyük filtreleme sistemleri satın alıyor. Ama yine de asıl önemli olan filtrelerin ne kadar güvenilir bir şekilde bakımlarının yapılıp değiştirildiğidir. Kartuşlar üreticinin önerileri doğrultusunda değiştirilmezse döküntü ve bakteri kolonileri birikebilir. Sisteminiz düzgün bir şekilde temizlenmezse su kaliteniz bozulabilir. İlginçtir ki Almanya gibi katı düzenlemelerin olduğu yerlerde filtreyi yanlış kullanmak